Yoğurtlu eriştemiz hazır. Umarım tarifimizi beğenirsiniz. Abone olmayı ve değerli yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Resimli yemek tariflerine hoş geldiniz. Bugün ben sizlere yoğurtlu erişte hazırlayacağım. Bu sıcak havalarda çok lezzetli, e, yedikçe insanı serinleten güzel bir tarif. Ayrıca mantı yerine bile geçebiliyor. İnanın ki o kadar lezzetli oluyor. İsterseniz şimdi nasıl yapıldığına geçelim. Benim şu anda kavrulmamış eriştem var. üç su bardağı erişteyi ilk olarak kavuracağım. Kavurduktan sonra diğer işlemlerine geçeceğiz sırasıyla. İlk olarak eriştemi teflon tavama koyacağım ve altını yakacağım. Eriştemi koydum. Şimdi eriştemi kavuracağım. Diğer tarafta da iki litre e, su koydum ocağa tenceremde. E, suyum da kaynayınca eriştemizi pişirmeye başlayacağız. Şimdi ilk olarak kavurma işlemini yapıyoruz. Eğer evinizde kavrulmuş erişte varsa kavurmanıza gerek yok. Benimki kavrulmadığı için şu anda eriştemin renk alması için kavuracağım. İsterseniz bu işlemi fırında da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi eriştem renk aldı. Şimdi eriştemin altını kapatıyorum. Fazla kararmasını istemiyoruz. Suya girince rengi değişecek çünkü. Eriştemizin kavurma işlemi bittikten sonra mutlaka başka bir kaba transfer edelim. Yoksa e, tavada kavrulmaya devam ediyor. E, erişteleriniz kararmasın. Suyumuz kaynamaya başladı. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Çok az da zeytinyağı ekleyeceğim. Eriştelerim pişerken birbirine yapışmasınlar. Şimdi eriştemi de ekliyorum ve pişirmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi eriştelerimiz pişti. İsterseniz tadına da bakıp öyle indirebilirsiniz. Ben tadına baktım ve yeterince pişmiş. Şimdi üzerine biraz soğuk su çekeceğim ve süzeceğim. Eriştemi ocaktan aldıktan sonra üzerine biraz soğuk su ekledim tenceremin üzerine. Ondan sonra süzdüm. Gördüğünüz gibi eriştemin süzülmüş hali. Ağzını tekrar bir kapakla kapatıyorum. Eriştemin soğumasını istemiyorum. Eriştem orada beklerken ben burada hemen yoğurdumu hazırlayacağım.
Yaklaşık altı kaşık yoğurt aldım. Tabii, e, yiyenlerin durumuna göre değişebilir. Yoğurdu fazla da kullanabilirsiniz, az da kullanabilirsiniz. Bunlar sizin tercihler arasında. iki tane de sarımsak ezdim, iki diş. Onu da şöylece ekliyorum ve karıştırıyorum. Sarımsağını da çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Bu da sizlerin isteğine bağlı. Şu anda yoğurdumuz da hazır. Şimdi isterseniz sosumuzu hazırlamaya geçebiliriz. yetmiş beş gram tereyağım var, onu ekliyorum. Ocağımın altını açıyorum ve yağımı eritmeye başlıyorum. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekleyeceğim. Yağım tam erimeden yarım yemek kaşığı salçam var. Salçamı ekleyeceğim ve kavuracağım. Evet, gördüğünüz gibi salçam yeterince kavruldu. Şimdi, e, bir çay kaşığı nanem var, onu atıyorum. İsterseniz atmayabilirsiniz ama ayrı bir lezzet verdiğine inanıyorum ben. Mantıda da kullanıyorum, burada da kullanıyorum. Şimdi ocağımın altını kapatabilirim. Evet, şu anda bütün malzemelerimiz hazır. İlk olarak eriştemizi alalım servis tabağımıza. Yiyeceğiniz kadar yapabilirsiniz. Sonra ısıtıp tekrar yapabilirsiniz. Artanı buzdolabına soğuduktan sonra kaldırıp yiyeceğiniz zaman da yaparsınız. Şöyle eriştemi koydum. Üzerine sarımsaklı yoğurdumu döküyorum. Yoğurdu dediğim gibi artırabilirsiniz. Ben şu anda sadece bir porsiyonluk yaptığım için az kullandım.
Evet. Sıra sosunda. Sosumu da şöylece gezdiriyorum. Dediğim gibi isterseniz nane kullanın, istemezseniz kullanmayın. Ama gerçekten e, nane ayrı bir lezzet veriyor. Evet, sosumuzu da şöyle gezdirdik. Onu da koyalım. İsterseniz şöyle biraz da pul biber döktünüz mü tamam. Evet, yoğurtlu eriştemiz hazır. Umarım tarifimizi beğenirsiniz. Ben mantı yapamıyorum diyenler için yoğurtlu erişte ayrı bir alternatif olabilir. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mantıyı hiç aratmıyor. İsterseniz bir deneyin ve görün. Umarım beğenirsiniz tarifimizi. Abone olmayı ve değerli yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Sizin desteklerinizle bir yerlere gelmeye çalışıyoruz. Sizler olmayınca bizler e, hiçbir yere gelemiyoruz. Umarım değerli yorumlarınızı bırakırsınız. Bizleri mutlu edersiniz. İyi günler dilerim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.